Merhaba sevgili dostlar. Bugün günlerden cumartesi. Şu an Fethi Paşa Korusu'ndayız. Fethi Paşa Korusu Üsküdar'la Kuzguncuk arasında kalan bir yer. İnternetten baktığımızda bayağı güzel bir yer görünüyordu. İçeri girip bir bakalım isterseniz. Ayrıca buradan geçen otobüsler 15, 15B, 15C, 15H, 15K, 15KC, 15M, 15N, 15P, 15R, 15U, 15Y. Buradan geçen otobüsler bunlar. Laleler de bu arada açmaya başlamış. Sanırsam 10 güne iyice çıkmış olur. İlk başta girişte sade bir yer gibi gözüküyor ama hemen arka tarafında internetten baktığımıza göre gayet güzel yerler var gibi görünüyor.
Biraz kafe var. Oraya gidelim mi?
Oradan gidelim.
Oraya otursak güzel manzara vardı.
Laleler açmış bile.
Gidelim. Anne. Daha çok yürüyeceğiz. Aa baba bak şuraya gidelim mi?
Gideceğiz. Bir sincap.
Kocaman şurada.
Yakalayıp pişirip yiyelim mi? Aa, orada da bir tane.
Aa köpek. Baba çok yüksekte şu an. Ay.
Evet. Bayağı bir yol tırmandık.
Tamam, evet.
Komple ağaçlıkta bir yer burası.
Tamam.
Bu arada laleler 10 güne kalmaz. 10 güne kurur bile. Şimdiden çıkmış. Baksana 10 numara görünüyor.
Bu güzelliği kaçırmayalım yani. Sonra başka gelseydik şimdi yol çıktık çok iyiydi.
Bence de.
Baba şurada yok.
Evet. Burada da şelale gibi bir şey yapmışlar ama şu an çalışmıyor.
Şişti şişti. Her yerim şişti.
Evet.
Aa baba oraya çıkabiliyoruz galiba.
Evet, çıkılıyor.
Bak şurada merdivenler var oraya çıkan.
Evet, çıkılıyor, çıkılıyor.
Baba oraya çıkan merdivenler var.
He. Tamam, dolaşalım şuradan bir.
Galiba.
Tamam, çıkalım. Şelalenin tepesine çıkıyor galiba.
Aa şelaleye çıkmış. Bak ben doğru bildim. Yani bunu boşu boşuna koymamışlar.
Evet, bence de.
Manzara.
Aa, baba çok güzel manzara.
Yok.
Merhaba. Oo.
Şelale ama çalışmıyor.
Burası çok güzelmiş.
Durdurmuşlar.
Hadi gelin.
Aynen. Evet.
Gel hadi. Oturup yemek yiyelim biraz. Ben gerçekten acıkmaya başladım. Sakız çiğneye çiğneye yani etim kurudu.
Manzaraya bak.
Aa, çok güzel.
Evet. Evet. Çocuk parkı da var burada. Çok bayağı büyük bir yermiş. Burada mangal yapmak yasak. Ama piknik tarzı bir şeyler yapılabilir. Hemen ileride köprü manzarası var. Sanırsam en manzaralı yeri bu parkın. En manzaralı yeri burası. Öyle görünüyor. Herkes burada fotoğraf çekildiğine göre doğru adresteyiz. Evet. İçeride de yukarıda da en tepede de macera köprüsü gibi bir köprü var.
Macera.
Buradan da manzara gayet güzel görünüyor. Millet fotoğraf çektiğine göre oradan bir çıkıp bakalım.
Evet.
Bak orada oyun parkları da var.
Ne?
Aa.
Oyun.
Ben gideyim. Hadi. Manzara bayağı güzel.
Gel.
Sen al.
Tamam gel. Çok fena zıplıyor ama.
Aa, zıplıyorum.
Harbiden macera çıkmış yani.
Aa! Zıplıyorum.
Zıplama kız. Var abi ya. Abi var bak ay bu.
Baba daha çok yol gitti.
Ya he.
Çok uzun. Buradan neredeyse 4 metre, 5 metre, 6 metre uzak.
Saadet. Al çeksene bir. Tamam. Bitirme durdur.
Durdur.
Bitirme durdur.
Çekil.
Devam ediyoruz. Oo, sallanıyor.
Gel baba. Ablam sizi.
Buradan da manzara güzelmiş. Bak etrafı çek şöyle bir.
Uzun değil miydi?
Ne?
Uzun değil miydi?
Ha.
Gitti.
Bitti. Çek. <coughs> Yürüyüş yolundaki ağaçlar sanki hepsi secdeye yatmış gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birçoğu sanki hep bu tarafa, evet 8, 9. Hep bu tarafa doğru secdeye yatmış gibi duruyor. Bayağı hoş, sessiz sedasız bir yer. Buraya çayınız olmadan sakın gelmeyin. Termosunuzu doldurun çayınızı. O manzaraya karşı 10 numara 5 yıldız. Burası da
Baba, şu arabanın yanına gidelim mi?
parkın arka tarafı. Bak Çamlıca Cami buradan görünüyor.
Baba arabanın yanına gidelim mi?
Gideceğiz birazdan. Şu manzarayı çekelim.
Baba hazır gelmişken şey yapalım mı?
Hayır hayır, hiçbir şeye dokunma.
Neden?
Evet bak.
Büyük olmuş.
İstanbul Boğaz Köprüsü'nde işte yapmışlar işte. Buraya görsel yapmışlar havuzun üzerine.
Aa, evet.
Şu an çalışmıyor ama bunun akşamda ışığının yandığını düşün.
Aa, süper. Şunun şeyin kopyasını yapmaya çalışmışlar.
İşte, evet 15 Temmuz Köprüsü'nün kopyasını yapmışlar.
Gel geçelim mi köprüden?
Tamam.
Gel. Oo, köprüden ilk defa arabasız geçeceğiz.
Ama dur, geçmeyelim.
Neden?
Köprü geçiş ücreti alırlarsa ne olacak? HGS'miz de yok.
Yok, almazlar, ne alaka?
Espri yaptım kız, bilsene.
Merhaba, biz Boğaz'dan arabasız geçiyoruz.
Hem de HGS olmadan. OGS de yok. Ama manzara çok güzel. Baksana çiçekler falan. Burası yapmışlar galiba. Kemer gibi.
Aa, orası benim, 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 benim.
Hayır benim. Ben çektim dur. Çok güzel bak. Yeşiller arasında bembeyaz çıkmış gibi.
Çeksene. Çeksene.
Çektim kızım zaten şu an.
O papatyalar. Çok güzel.
Papatya değil o.
Geliyorum.